Bugün biraz Türk tarihi üzerine ve Türklerin oluşum şekilleri üzerine eğilmek istedim. Tabii ki Türkler altı bin yıllık siyasi hayatlarında Çin Seddi'nden Adriyatik Denizi'ne kadar gidebilen ve bu alanda medeniyetler kuran cihan şumül, yani dünyaya mal olmuş milletlerden birisidir. Ki Türk tarihi olmadan bir batılının deyişiyle dünya tarihini sağlıklı bir şekilde yazma imkanı katiyen yoktur. Peki Türkler birimlerini nasıl oluşturur ve Türklerdeki e, hiyerarşi birimleri nelerdir? Bunları sayalım. Türklerde elbette ki annenin ifadesi ögdür. Hatta bugün günümüzde de annesiz kalan çocuklara öksüz ismi takılmaktadır. Bir diğer birim oguştur. Oguş aile, çekirdek aileyi ifade etmektedir ki Türklerde büyük e, aileleri genelde göremezsiniz. Genelde anne, baba ve çocuklarından oluşan bir e, sistem vardır. Kabile anlayışından uzak oldukları için de aile sistemleri daha fazla bina olmuştur. Bir diğer kavram oguştan sonra boydur. Boy Türklerde esas olarak sülaleyi, yani aileler birliğini ifade etmiştir. Boydan sonra budun gelir. Budun da sülalelerin toplanmış hali olan, yani sülaleler birliğini oluşturan milleti temsil etmiştir. Peki en üst basamak hangisi? İl, el, yani devlettir. Hatta söylenile gelen il gider töre kalır, el mi yaman bey mi yamandaki ifadede devleti tes- te- temsil etmektedir. Türklere tarih boyunca çok isim takılmış Türk ifadesine. Kimi zaman kuvvetli, kimi zaman güçlü, kimi zaman olgunluk çağı, kimi zaman miğfer gibi ifadelerle betimlenmiş. Türklerin devletlerine ise özellikle milattan sonra dördüncü yüzyıl bunların en önemli oluşum çağlarından biridir ki Türk devletleri ardı arkası kesilmeden sırayla üremişlerdir. Bir diğer on altıncı yüzyıl Türk çağı olarak dünyada kabul ediliyor. Turan ifadesini genel olarak e, dış kaynaklar kullanmış. Özellikle İran kaynakları e, Turan ifadesini çok sık kullanmışlar. Peki Turan ifadesi ne? Turan ifadesinin anlamı ne? Türk cihan hakimiyeti mefkuresi ne?
yani düşüncesi. Türk Cihan hakimiyetinde Oğuz Kağan destanından itibaren ki Oğuz Kağan'ın tarihi kaynakların kanıtlarına göre, sunduğu bilgilere göre Metehan yani Tanrı Kut Bagatır olduğunu düşünmekteyiz. Asya Hun İmparatorluğu'nun ikinci hükümdarı Teoman'ın oğlu Metehan. Peki Oğuz Kağan ne diyor ve Türk Cihan hakimiyetini nasıl beyan ediyor? Oğuz Kağan destanında bir ifade var. Diyor ki, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar. Boyluya boyun eğdirdim, dizliye diz çöktürdüm, aman diyeni kendimden bildim, ilimi, milletimi var eyledim diyor. Şimdi burada bir sömürgecilik anlayışı katiyen yok. Türklerin sömürgecilik yapmadığını, tarih boyunca ulaştığı topraklardan, coğrafyalardan elde etmek mümkündür. Mesela bir Osmanlı İmparatorluğu, düşünün Balkanlarda beş yüz yıla yakın bir siyasi hakimiyet içerisinde olmasına rağmen milletin dilini, dinini değiştirmemiş, kültürlerine zarar vermemiş, sadece vergi almış ve o coğrafyaya iskan politikasını, yani nüfus yerleştirmiş. Bunu da diğer devletlerden, Türk devletlerinden ayrı olarak yapmış çünkü nüfusun ve devletin bütünlüğünün hızlıca terk edilmemesi için. Osmanlı'nın uyguladığı Türk devletlerinin genel şuuru olan istimalet yani hoşgörü politikası da Türklerin esasında ciddi bir şekilde e, toplumlar üzerinde egemenliğini barbar, diktatör bir şekilde değil de adalet, hak, hukuk ve Türk cihan hakimiyeti meselesini uygulama yönünde olduğunu da gözlemlemekteyiz. Tabii Türklerin çizelgesinde o kadar çok karışık olan bir harita var ki, Türk tarihini bir bütün olarak inceleme imkanı tarihçiler açısından oldukça zor. Çünkü bir kısmı Sibirya'ya gidiyor, bir kısmı güneye iniyor, Hindistan'a, Afganistan'a, bugünkü tabii coğrafyalardan bahsediyoruz. Bir kısmı Karadeniz'in kuzeyi yani Kafkaslardan Doğu Avrupa'ya doğru açılıyor. Bir kısmı Anadolu'ya iniyor, bir kısmı Kuzey Afrika'ya gidiyor. Bir kısmı Arap topraklarına yöneliyor. Horasan üzerinden İran hatları, Balkanlar, Avrupa. Tabii ki burada pek çok dili, pek çok kültürü, pek çok e, Bir takım antropolojik etmenleri incelemek gerekiyor. Kolay bir tarih değil, kolay bir millet değil. At adeta ona kanat olmuş. Bunu hamasi bir şekilde söylemiyorum gerçekten. Tarihin bir hakikati ve atın rüzgarıyla pek çok coğrafyada hakimiyetini göstermiş, geleneğini bırakmış ve bunu yaparken de o coğrafyaların kültürlerine zarar vermemiş. Türk tarihini incelerken gözümüzden kaçırmamamız gereken bir diğer noktada bölümlere ayırarak incelemektir. Mesela umumi Türk tarihi, yani genel Türk tarihi, bütün Türk tarihini incelerken coğrafi unsurlara aşırı dikkat etmektedir. Bununla birlikte zamana bölmektedir. Ve gitmiş olduğu coğrafyanın da devletsel, yani siyasi, stratejik ve toplumsal, ekonomik, iktisadi yapılanmalarını dikkate almaktadır. Yani kısacası Türk tarihini incelemek oldukça zordur. Bugün Türk tarihi hakkında ileri geri konuşanların, fütursuz ve basiretsiz açıklamalar yapanların cesaretini takdir etmemek mümkün değildir. Elbette ki bunun yanında bu insanların bilgisizliğinden de kaynaklandığı düşünülmektedir. Bu kadar yorum Türk tarihine fazladır. İnsanlar iyi incelemeden, tetkik etmeden, kaynaklara vukufiyet sağlamadan bu tarihin herhangi bir evresinde konuşmak için hakikaten ciddi anlamda ancak cahil cesaretine sahip olmalı. Pekala, son olarak Turan'dan da bahsedelim. Turan, Türklerin bir hayali değil bir hakikatidir. Ve Türklerin adil bir dünya kurmak için oluşturdukları bir düşünce sistemidir. Bugün bitti mi? Elbette ki hayır. Bugün başını Türkiye'nin çektiği bir Turan Birliği kuruldu. Tekrardan kuruldu. Bunu ilk kuran e, Asya Hun hükümdarı Maut'un, yani Tanrı Kutbagat'ır. Bizim tarih kitaplarında, Mebin tarih kitaplarında rastladığımız Metehan'dır. E, bir bayrak bir çatı altına toplamak e, Türk'ün vazifesidir. Bugün her türlü itilafa rağmen, her türlü oluşum engellenmesine rağmen bir birlik kuruldu. Bu tabii ki İsmail Gasprinski, yani Gaspralı İsmail'in dilde, fikirde, işte birlik politikasına da yatkın olarak devam ediyor. Ve bunu hamasi bir Türkçülük olarak değil de hakikaten dünya üzerinde hakimiyetini sağlayacağı bir politik zümre olarak oluşturmaları da gayet akılcıdır ki zamanla bunun iktisada, zamanla bunun toplumsal birliği de, beraberliği de e, devam ettireceğini düşünüyoruz.
Sizlerin de bu konu hakkında yorumlarınız varsa, fikirleriniz ve bilgileriniz varsa zevkle dinler, eksikliklerimizi araştırır ve konu bütünlüğümüzü daha rahat sağlayabiliriz. Hoşça kalın.